Orada bir Baxia. Sen öyle vurmaya <laughs> devam et. Sen öyle ulti at kanka. Kesersin, sen öyle ulti at. Karsopam var. Hayırdır? Hayırdır? Dostlarım merhabalar. Hepiniz yeni bir Harley ve Kaos Modu videosuna hoş geldiniz. Bu ne oğlum? Hayabusa, Leslie bunlar ultiyle tek atıyor zaten. Neyse, bir tane şey alacağız <laughs> doğa rüzgarı, bir tane kar sopası, yolumuza bakacağız. Bu arada tam 7 dakikadır oyun bulmasını bekliyorum. Oğlum oyun bulmuyor ya. Lan kaos modu bu, insanlar girer buna. Niye? 7 dakikadır bekliyorum ben. Neyse. Şunu şuraya atalım. Şunu alalım. Leslie'ciğimize direkt oyun başı bir tek atmak istiyorum. Ayakkabıdan sonra direkt doğa rüzgarı mı kar sopası mı? Bilemedim. İkisinden birini alacağım. Bir de kar sopası alırım herhalde. Aa, buna çok az vurduk. Bu niye az hasar aldı lan? Tank olduğu için mi? Ne girmiş? Tank mı girmiş? Evet, o yüzden oldu. Neyse, sorun yok. Bir ADC falan gelseydi direkt tek yiyecekti de bunun gelmesi olmadı ya. Umit'te bir savaş gördüm. Kar sopası. Leomord kim kesti? Ha. Oy oy oy, orada biri var. Ha, bizim Zilong'un sesiymiş lan, korktum. Vur kankam ona bir tane daha. O beni bekliyor, ben onu bekliyorum. Ama öldü ha, bu ne oğlum? Tüm hero'lar mı bozuk anasını satayım? Bir de ölmeyecek daha, ağlardım burada oturup da. Zorla kestik lan adamı. İnfaz minfaz ne varsa bastım. Şimdi ultim yok. Gelir herhalde. Şöyle bir tur bekleyelim. Öldün mü? 800 can. Ha, bu arada şey yapacağım. Yakma amblemi girdim. Birazdan bir de yakma itemi alacağım. Ondan sonra direkt tek direkt. Tepki veremeyecekler var ya, bir anda hasarın nereden geldiğini anlamayacaklar. Ultimin patlaması falan bitecek. Sonra yakma devreye girecek. Lan diyecek ne oluyor, yanıyoruz diyecek. O ara ölecek zaten. Evet, bu şekilde planladım. Q'muz ve büyü nüfuzumuz gelişmiş bu arada. Oralardan Blaster ultisi görüyorum sanki. Hayır. Ha, basamadı salak. Bassa ölmüştüm ha. Kar sopası bitene kadar böyle biraz boş boş gezeceğim. Kestin onu. Helal.
Nerede bu kral? Şurada bir Hayabusa var. Ya oğlum ya, bu kadar W yapılmaz ama ya. Yaklaşamıyorum ki ben buna. Q atamıyorum oğlum adama. Gene base atacağız. Dur lan, keserim onu. Bak şimdi WQ infaz. Vur ona bir tane daha. Dur, infaza gerek yok. W'sunu kötü attı. Tamam şimdi bekle. Bir base atalım. Gelen giden yok bana. Nereye gidelim? Gelelim bir de hemen. Ultim dönecek ama bunu kesemeyebilirim. İnfazı da bıraktım üzerine. Çok güzel. Şöyle oyun başı bu killleri almam lazım. Birazdan alayına tek atacağız. Ama Alucard'ı falan kesemem herhalde ya. Bu çok bozuk çünkü. Adam sürekli hasar testi. <laughs> Ultime şöyle göstereyim kankam. Şimdi ne durumdayız? 3-1 oynuyoruz. Gayet güzel. Şimdi Lesley. Ama senin W'un çok. At W'nu. Allah'ım W fiske attı çocuk, çıldıracağım. Neyse ölür herhalde. Manyak ya. Lan düşünüyorum ki bak adama ulti atayım. O bana W atsın sonra gideyim Q atayım. Adam fiske attı lan. Neyse. Hemen şu yakmayı ver. Kimi kesti? Bak onlar bizimkini kesti. Oha. Şurada birini gördüm. Ha, sattı o da. Şurada ben birini gördüm ya. Yukarı baktığım için görünmedi. Tüh, kaçırdık adamı. Gelir misin? Lesley. Gelir misin? Gelir misin? Gelir misin? Orada bir Baxia. Sen öyle vurmaya <laughs> devam et. Sen öyle ulti at kanka. Kesersin sen öyle ulti at. Karsopam var. Hayırdır? Hayırdır? Hadi bakayım, boşuna almadık aslan parçası. Aslında senin için almadım ama olsun, işe yaradı. Kullanırız. Hemen şu, da, oğlum git la. Heh. Hemen dalmasın ne oğlum? İki tane şey var. Buna ulti atmayacağım. Bu öldü zaten de bu niye ölmüyor? At W'nu. Hoppa. Yat aşağı. Benedetta devam eder mi? Heh, kaplumbağa alıyor bir de ya. Kuleyi alalım. Kuleyi alalım. Bunu yakalayamıyorsa <laughs> geri döndü. Şimdi şu yakmamızın bitmesine daha var mı? Var. 800 gold var.
Adama bak lan. Çaldı gitti. Öldün kankam. Şunu alırsam, şunu alırsam, şunu alırsam kaçarım. Güzel, Alucard'a tek atıyoruz şu an. Maviyi ben alsam güzel olur aslında. Kimse de almıyor. Ben alayım onu. Şu Q'ya bak. Üf. Bu Baxia'nın ne özelliği var bilmiyorum. Adam kesiyor bizimkileri. Vur kanka vur vur. Mavi önemli. <laughs> Bir Q atıyorsun 2K. Onun ilacı benim kanka, geliyorum. Leslie'nin de ilacı benim. Öldün kanka. Fiske kurtarmaz seni. Hop bam. Hey. Yakma da bitti. Ver şimdi copu. Ver şimdi copu. Herkese tek. Herkese tek. 7-1 oynuyoruz. Çok iyi. Şunu alalım alalım alalım. Hop hop. Hareket hızı da önemli. Dayan lan. Geldim oğlum, dayan. Oho! Oğlum çok fazla vuruyoruz lan. Bu kadar hasar beklemiyordum ben. Daha dur, daha bir şey almadık ki. Bak bak, bir de üzerime geliyor bak. <laughs> Ne yapıyorsun dayı? Her şeyi boşa attın sen. Öl. <laughs> Manyakla bunlar. Dur bakalım. Bir de geçene çok sinir oldum bak. Gene aynı 5 dakika maç bekledim. Çocuk gitti 2-3 kere öldü, ondan sonra sürüver ya şöyle böyle. Q bastı. Onu ben alayım lan. Madem alacağız. Hadi be, alamadım. Desteği nerede ya? At kanka W'nu. Öl kankam. Güzel. Bende kalsa daha güzel olurdu ya. Oğlum bu çocuk ölmüyor. Bak bunda bir sıkıntı var. Az daha gidiyorduk ya. Oğlum o Baxia niye ölmüyor cidden? Anlamadım. Şuralarda minyon yok. İleri nereye gidebiliriz? Şuraya gidelim. Şunu da alalım. Şimdi bizim bir Elucard'ımız vardı. Elukart dur, Lesley doğacak. İnfazım yok ama Q atabilirsem keserim. Ultiye bastı ya. Ya! W'su çok uzun. Bu arada yakma girdi devreye ama base'e gitti. Gene mi base atacağız ya?
Şurada Benedetta'yı takar mıyız peşimize? Hey. Ha geliyor la bu hala. Oğlum tamam la. Ultim dönecek, şapkam dönecek. Keseceğim bunu. Öldün, öldün. Bence öldün. Yakma, yakma, yakma. Can çekiyor, can çekiyor. Güzel. <laughs> Ölecekti. Aha. <laughs> O da benim peşime gelmiş. Ultiyi de bana tutturamadı. Çaresiz çocuk. Yalnız bayağı iyi oynadım ha. Harley mi mainlesem ne yapsam? Bu arada yorumlarda Harley istenmişti. O yüzden Harley aldım. Gene istediğiniz varsa bir video daha çekeceğim çünkü. Dur bakayım. Şuradaki Hayabusa'ya bir kafa atar mıyız? Şöyle gerilerden bir W ile girsek. Ha? Burada. Orada. Ormana aldı. Mide gitmiş, tamam. Ver ver büyü nüfuzu ver. Onunla uğraşmak istemiyorum. Nereye gidiyorsun? Tamam öldü o, bırak onu. Hop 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 infaz. <laughs> Hadi bakayım yatın aşağı. Onu da alayım. Hoppa. Lan kaos. Ne oldu lan? Maske taktık. Rakibimizi katlettik. Bir kişi daha yaşıyor ama. Aha. Alucard var orada. Çaresiz. İçimdeki çocuk yakma geliyor şu an. Yakma vuruyor. Ben vurmuyorum. <laughs> İşte arkadaşlar oyun başı bahsettiğim şey. Alıyorsunuz yakmayı ablemi. Dur şu Baxia'ya bir hasar denemesi yapalım. Oyun başı kardeşimiz yapıyordu. Arkadaşımız öldü. Hasar denememizi yapmış bulunmaktayız. Çok güzel vuruyoruz. Bu olmadı, bu olmadı, bu olmadı, bu olmadı. Bit lan. Güzel. Hemen geliyorum. Beni bekleyin. Lütfen beni bekleyin. Hemen geliyorum. Öldü. <laughs> Ölme. Gerek yoktu herhalde lan. Neyse. Bastık zaten maç bitti. Oğlum çok güzel oynadım ha. Harley'de gördüğünüz gibi bayağı bir güçlü. İstediğimi de yaptım bak bu arada. O Alucard'ı kestim ya. Yakmasaydı, amblemdi, şuydu buydu. Tam olarak istediğimi yaptım. Hasarımıza bakalım. 15-1-9 oynamışız oğlum. Çok iyi. Hasara bakalım çıkalım. Siz de bu arada video hoşunuza gittiyse beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. 74K daha ne olsun. Bizim takıma bile iki katına şey yapmışım. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. İstediğiniz hero varsa yorumlara yazın. Bir video daha çekeceğim çünkü. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.